Şimdi elimizde e, şöyle iki kübitlik bir süperpozisyon olsun. E, soldaki kübit, sağdaki kübit. Soldaki kübitin sıfır olma durumu, sağdaki kübitin sıfır olma durumu. Soldaki kübitin sıfır, sağdakinin bir olma durumu. Soldakinin bir, sağdakinin sıfır olma durumu. Soldakinin ve sağdakinin ikisinin de bir olma durumu şeklinde bu süperpozisyonu anlayabilirsiniz. Önlerindeki katsayıları görüyorsunuz. Ee, burada bir ölçüm yaparsak eğer şöyle bir senaryo yazalım. İki kübit üzerindeki ölçüm yaptık. İkisinin de sıfır olma ihtimali nedir? sıfır sıfır önündeki katsayı sıfır sıfır ketinin önündeki katsayı bir bölü kök iki. Dolayısıyla bunun karesini alacaksınız. bir bölü iki yani yüzde elli. Soldakinin sıfır ölçüm yaptım ikisini de aynı anda. Soldakinin sıfır, bir sağdakinin bir olma ihtimali nedir? Hemen sıfır bir ketine bakıyoruz. Sadece bu var. Öndeki katsayı bir bölü iki, onun karesi bir bölü dört yani yüzde yirmi beş. Böyle böyle e, ölçüm yaptığım anda her iki kübiti de aynı anda ölçüm yaptığım anda olasılıkların ne olduğunu önlerindeki katsayılar bize veriyor. Tabi bu arada şunu da hemen kontrol etmeniz lazım. bir bölü bunun karesi bir bölü iki, bir bölü dört artı kök üç e, artı üç bölü on altı artı bir bölü on altının toplamının hepsinin toplamının bire eşit olması lazım. Ya zaten bu e, kübitte bu bire eşit. Bunu sağlamasını yapabilirsiniz. Yoksa e, böyle bir durum yoksa hemen normalize etmeniz lazım. Normalize etmeden e, bunların direkt olasılıkları şu olasılıkları verdiğini söyleyemezsiniz. İlk önce normalize olduğundan emin olmak durumundasınız. Yani şimdi şöyle bir soru soralım. Aynı anda ölçmek yerine iki kübiti e, diyelim ki soldaki kübiti ölçeceğim. Soldaki kübiti ölçtüğüm zaman soldaki kübitin sıfır olma olasılığı nedir diye sorarsam veya şunu da e, sorabilirim. Sol, sadece soldaki kübiti ölçüyorum. Soldaki kübitin bir olma olasılığı nedir? Şimdi sıfır ise sıfır olma olasılığı, e, soldaki kübiti ölçüyorum. Sıfır olma olasılığı nedir? E, ve bu ölçüm yaptıktan sonra e, bu süperpozisyon hangi süperpozisyona çökecek veya neye çökecek? Hangi duruma gelecek? Durumu ne olacak? Yeni süperpozisyon mu olacak veya başka bir şey mi olacak? Bu soruları soruyoruz. Şimdi e, sıfırla başlayalım. Yani sol, sadece soldaki kübiti düşünüyorum. Soldaki kübit sıfır e, çıkma ölçüm yaptığım zaman sıfır çıkma ihtimali nedir? Sağdaki kübitte hiçbir ölçüm yapmıyorum. Hiç bakmıyorum ona. Herhangi bir teşebbüste bulunmuyorum. Sadece soldaki kübitin sıfır olma olasılığı nedir? Bunu veren hesaplama şudur. İlk önce soldaki kübitin sıfır olduğu durumlara bakıyoruz burada. Bu süperpozisyonda. O da şu ilk iki e, durum. Ve önlerindeki katsayılara bakıyoruz. Onların karelerini alıyoruz. E, sıfır olabilir. bir bölü iki olasılıkla. Yine sıfır olabilir. bir bölü dört olasılıkla. E, bu olasılıkları ilk şunları yazalım. E, bir bölü iki kök ikinin karesi. Bir tane daha sıfır olma durumu var. O da bu. O da bir bölü ikinin karesi. E, bunları topluyoruz. Çünkü iki ayrı birbirinden bağımsız süperpozisyon var burada. E, sıfır sıfır ve sıfır bir durumu. Her ikisinde de soldaki kübit sıfır. Başlarındaki katsayılar birincisinde bir bölü kök iki, diğerinde bir bölü iki. Bunların kareleri olasılıkları verecek. Fakat iki durumda e, bana yaradığı için hem bu hem bu, bu iki olasılığı topluyorum. Bu iki olasılığı topladığımda sonuç üç bölü dört yapıyor. Peki soruyu şöyle sorsaydım. Soldaki kübitin bir olma, yine soldaki kübit, hep soldaki kübit düşünün. bir olma olasılığı nedir diye. O zaman bu süperpozisyonda e, soldaki kübitin bir olduğu durumlara bakıyorum. Bir bu, bir de bu. E, o zaman o da olasılık olarak e, her ikisi de işime yaradığı için şunun önündeki katsayı kök üç bölü dört, onun karesini alıyorum. Bir durum daha var. E, soldaki kübitin bir olduğu şu. Onun önündeki katsayı bir bölü dört, onun da karesini alıyorum. İkisini topluyorum. Bu durumda e, bunları topladığınız zaman olasılık bir bölü dört yapıyor. Dolayısıyla sadece tek bir kübiti eğer düşünüyorsam, tek bir kübitin e, herhangi bir e, olasılığından bahsediyorsam, e, süperpozisyonda o kübitin e, durumlarına hangi e, süperpozisyonda hangi durum karşılık geliyor onları buluyorum. Onların katsayılarını, karelerini alıyorum, topluyorum. Şimdi sonraki soru şu. Ee, soldaki kübiti ölçtüm. E, sıfır olarak ölçtüm ve e, e, onun olasılığı üç bölü dört. Peki soldaki kübiti sıfır olarak ölçtüysem e, bu baştaki en genel süperpozisyonum psi ket hangi duruma düşer? Hangi duruma gelir? Soldaki kübitin sıfır olduğu süperpozisyondadır artık. Yani yeni sayımız şuna dönüşür. Ee, bir bölü kök iki sıfır sıfır artı bir bölü iki sıfır bir durumu. Soldaki kübiti ölçtüm, sıfır buldum. Sonra artık e, ölçüm yaptığım için e, artık e, süperpozisyonum bu değil. Soldaki kübiti sıfır bulduğum için bu hale düştü. Bakın çökme e, sadece tek bir e, kete değil, soldaki kübitin sıfır olduğu ketlerin süperpozisyonuna düştü. E, artık yeni e, kübit süperpozisyonu bu. İki kübit süperpozisyonu bu. Fakat bunu böyle bırakamam. Nedeni de şu. Bu bir e, e, kabul edilebilir bir süperpozisyon mu? Hemen ilk e, soracağım soru şu olacak. Süperpozisyondaki katsayı e, e, şeylerin önündeki, ketlerin önündeki katsayıların, karelerin toplamının bir olması lazım ama burada öyle bir şey yok. bir bölü iki artı bir bölü dört bir değil. O yüzden hemen bunu normalize etmem lazım. Başına bir A katsayısı koyuyorum. Ve e, işte A çarpı A bir bölü kök iki, A çarpı bir bölü ikinin karesi artı e, A bölü ikinin karesinin bire eşitleyip A'nın ne olduğunu bulmam lazım. Bunu yaptığım vakit, A'yı bulduğum vakit bunu buraya koyacağım. Daha sonra da diyeceğim ki evet, soldaki kübit ölçüm yaptım. sıfır buldum. Artık kübitim bu süperpozisyon değil, buna düştü. A'da ne, buradan hangi sayı geliyorsa, neyi buluyorsam o. Hemen onu A'yı bulalım. A iki bölü kök üç bulursunuz buradan. iki bölü kök üç. Dolayısıyla yeni süperpozisyonumuzda ee, şu olacak. A iki bölü kök üç koydunuz, kök iki bölü üç koyduğunuz zaman yeni süperpozisyonumuz e, bir bölü üç sıfır sıfır artı kök üç kök iki bölü altı sıfır bir. Ya da e, karesini alırsanız iki bölü kök üç de diyebiliriz. Pardon, e, buna bir bölü kök üç de diyebiliriz. Evet. E, yok, böyle kök iki bölü altı olarak kalsın. Kök iki ile çarparsam. Evet, neyse, bu şekilde e, bırakabilirim. Şu, pardon, şimdi kök iki bir bölü iki ile kök iki şunu çarparsak bir bölü iki ile bu kök iki bölü altı olmaz. Hemen düzeltelim. bir bölü kök üç olacak. Evet. Bu da yanlış olduk olmasın. Bu da kök iki bölü üç olacak. Evet. Bir saniye. Şurada yanlışlık yaptık. A iki bölü kök üç, kök iki bölü üç değil. iki bölü kök üç bulunuyor.
Şunu tekrar silip güzelce yazalım. Bu iki bölü kök üç. Burada işlemleri yaparsak sıfır sıfırın önündeki katsayı bu durumda kök iki bölü üç. Burası da bir bölü kök üç olacak. Dolayısıyla karelerini alıp topladığım zaman bir yapıyor. Ee, aynı şekilde e, eğer soldaki kübiti ölçüp bir bulduysam şu süperpozisyonum şuna dönüşecek. Yani e, şu ağırlıklı olarak kök üç bölü dört ağırlığı bir sıfır ve ağırlıklı bir bölü dört ağırlığı bir bir durumunda dönüşecek. Ama başında bir B katsayısı gibi bir normalizasyon kat, katsayısı olacak. O normalizasyon katsayısını normalize ederek bulacağız. Ve e, yeni e, süperpozisyonun şu şekilde olduğunu bir normalizasyon katsayısıyla e, olduğunu göreceksiniz. Şimdi diyelim ki e, soldaki kübiti ölçtük. E, e, bir bulduk. E, şu olasılıkla yeni süperpozisyonumuz dedim ki e, uygun bir katsayıyla kök üç bölü dört bir sıfır, bir bölü dört bir bir olacak. Yine burada B'nin ne olduğunu, e, niye buraya B koyduğumu tabii ki e, biliyorsunuz. E, bunu koymak zorundayım. Çünkü süperpozisyon buradan buraya düştüğü zaman şunların katsayılarının toplamı bir olması lazım fakat öyle yapmıyor. Dolayısıyla bir B katsayısı e, koyup bunların süperpozisyonlarının bir edecek bir B'yi bulmak zorundayım. Bunun için e, bu işlemi hemen yine yapayım önceki e, işlemde yaptığım gibi. Yani demek istediğim artık yeni süperpozisyonumuz bu ama şuradaki katsayılara ilaveten şununla çarpmamız gerekiyor. Yani B çarpı kök üç bölü dördün karesi B çarpı B bölü dördün karesinin bir yapacak olan B sayısını bulmam gerekiyor. Onu da bu işlemi yaparak bulabilirim. Bu, bu işlemi yaparak bulduğunuz B sayısını yapabilirsiniz. O da şudur. iki. Dolayısıyla buraya iki koyarsam, ikiyi buraya koyarsam çarparsam o da ikiyi buraya çarptığım zaman kök üç bölü iki ve bir bölü iki oluyor. Evet, gerçekten bunların karesini alırsam üç bölü dört, bu da bir bölü dört, toplamları bire eşit olmuş oluyor.